Arkadaşlar şimdi size göndermiş olduğum kaynak kodlardan bahsedeyim. Size yüklü miktarda örnek yazılmış kod göndereceğim ben bu klasörün içerisinde. Kod yüklemiş olacağım. Bu kodları mutlaka her birini inceleyin. Ben her birini burada açıklamayacağım, videoları uzun tutmamak adına. Ama bunlara hakim olmanız, bunları bilmeniz gerekiyor. Nasıl açacağınızdan bahsedeyim. Anaconda Navigator çalıştırdıktan sonra Jupyter Notebook'a giriş yapın. Böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Daha sonra size göndermiş olduğum kodları burada hangi klasör içerisindeyse onu bulun. Ben de indirilenler kısmında Python klasörünün içerisinde. Size bu ve bu klasörü göndereceğim. Öncelikle buradan başlayacağız. Genel Python sintaksı, Machine Learning ve Deep Learning çalışmalarının bulunduğu bayağı kapsamlı bir kod içeriyor burası. Bunun içerisine girdiğiniz zaman ilk başta Python'a yönelik bazı kodlar, çalışmalar, daha sonra kütüphaneler, kimi egzersizler. Bunları mutlaka inceleyin. Dediğim gibi hepsinden bahsetmeyeceğim ben. Örnek olarak giriş yapalım ilk koda. Burada zaten içerisinde açıklamalarıyla beraber yazıyor. Bunları mutlaka okuyun. Genel şeyden bahsedeyim, görünümden. Burası sizin kodu yazdığınız kısım, ilk in kısmı, ilk satır. Bunu Shift Enter ile çalıştırıyorsunuz. Bunlar zaten daha öncesinde çalıştırılmış kodlar. Shift Enter ile çalıştırdığınız zaman buradan çıktıyı alıyorsunuz 2 olarak. Yeniden Shift Enter ile çalıştırabilirsiniz. Daha sonra kendi ayrı bir sütun açmak istiyorsanız Alt Enter'a basarak buradaki kodu çalıştırıp daha sonra altına yeni bir kod satırı açabilirsiniz. Buraya da bir kod daha yazalım. Daha çalıştırılmadığı için out kısmı yok bunun. Shift Enter'a bastığınız zaman bu satır çalışmış olacak. Genel olarak bu şekilde. Bunları mutlaka ama mutlaka inceleyin eğer Python sintaksına hakim değilseniz. Onun dışında egzersizler var. Egzersizlerin çözümleri var. Bunları mutlaka bakın, yapın elinizin alışması için. Gerekirse buradaki eğitim kodlarını da kendiniz ayrıca yazın. Egzersizleri de bu eğitim kodunu inceledikten sonra kendiniz çözümüne bakmadan yapmaya çalışın. Yapamazsınız çözüm kodunu da incelersiniz burada. Yine her birinin içerisinde açıklaması mevcut. Genel olarak kod kaynakları kısmı bu şekilde. Kendiniz yine buraları kurcalarsınız.